Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Beyhan Hanım bütün suçu Gülperi'de bulacak. Tabi Savaş'ın ve Baran'ın başına gelenlerden Gülperi'yi suçlu bulan Beyhan her ne kadar Gülperi'nin üzerine yürüyüp ona vurmak istese de Bekir son anda yetişip Beyhan Hanım'ı durduracak ve artık Beyhan Hanım'dan, Gülperi'nden ve Tarhunlardan uzak durmasını isteyecek. Çünkü artık Gülperi'nin her zaman yanında olacağını Beyhan'a söyleyecek. Tabi Beyhan bunları gördükten sonra çılgına dönse de şimdilik elinden bir şey gelmeyecek. Fakat büyük bir ihtimalle ileriki bölümlerde Bekir'i Gülperi ile tehdit edip konaktan gitmesini ve Gülperi'yi bırakmasını isteyecek. Narin ise her ne kadar kendini iyi hissetse de yeni bölümlerde test sonuçları bebeklerin gelişimlerinde bir sorun olduğunu doktor Narin'e ve Kemal'e söyleyecek. Tabi Kemal buna çok üzülse de ileriki bölümlerde tedavi sonucu Narin'in bebeklerine hiçbir şey olmayacak. Tabi Kemal büyük bir ihtimalle yeni sezonda çocuklarını kucağına alacak ve Narin'e hiçbir şey olmayacak. Emir ise yeni bölümlerde en son kendisine silahla ateş eden kişinin peşine bulup onu konuşturmayı başaracak. Tabi bu işin altından da büyük bir ihtimalle Beyhan çıkacak. Çünkü Beyhan en son Bekir'le konuşup o kurşunun bir dahaki sefere Gülperi'ye gideceğini söyledikten sonra Bekir kızına bir zarar vermemesi için Gülperi'ye mektup yazıp büyük bir ihtimalle Gülperi'yi tekrar yalnız bırakacak. Fakat Emir gerçekleri öğrendiği için artık Beyhan'ın oyunlarına gelmeyecek ve yeni bölümlerde Beyhan'ın gerçek yüzünü Savaş'a gösterdikten sonra Beyhan'ın sonu gelecek. İyi seyirler, hoşça kalın.